Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Gördüğünüz gibi bugün yapay zekaya Y K S iki bin yirmi üçte ne sorulabilir, ne sorulacak, fizikle alakalı neye çalışmamız lazım gibisinden şeyler sordum. Bakalım ne cevap vermiş. Hani ben de eğlendim. Hani bu, bu da size biraz bir farklılık olur. Belki hani kafanızı dağıtabilir. Siz de kullanabilirsiniz tabii ki. Hadi bakalım videoya başlayalım. Şimdi yazalım bakalım ne diyecek bize. Yazıyorum. Tabii İngilizce yazmak lazım arkadaşlar. Şimdi diyor ki hani iki bin yirmi üç Y K S Yükseköğretim Kurumları sınavı için diyor. Hani Türkiye'de yapılan sınavların içeriği hakkında belli bilgilere erişimim yok diyor. Ancak diyor Y K S Türkiye'de standartlaştırılmış bir üniversite giriş sınavıdır ve fizik, kimya gibi konuları kapsayan bilim bölümü de dahil olmak üzere çeşitli bölümlerden oluşur diye söylüyor. Biyoloji, Y K S'deki fizik soruları genellikle temel kavramları anlama, problem çözme becerileri ve ilkelerin çeşitli senaryolarında uygulamasını ölçer diye bir şeyler yazmış. Sonra demiş ki ne sorulabilir diye. Birincisi mekanik, hareket konumları, kanunları, kinematik, kuvvetler, enerji, momentum ve dönme hareketinden falan bahsetmiş. Sonra ikincisi termodinamik demiş. Isı transferi, termodinamiğin yasaları ve ısıl özellikleri gibi kavramları sorabilir demiş. Ondan sonra diğer bir konu için de elektromanyetizma, elektrik alanlar, elektrik devreleri, manyetik alanlar, elektromanyetik indüksiyon ve temel elektronik kısımları sorar diye söylemiş. Biraz daha aşağıya gelelim şöyle. Optikten geometrik optik, dalga optiği ve optik aletleri sorar diye <laughs> söylemiş arkadaşlar. Ondan sonra modern fizik demiş. Kuantum mekaniği, atomik yapı, nükleer fizik ve parçacık fiziği gibi şeyleri sorabilir demiş. Ondan sonra yani, e, tabii bu kaldırıldı. Onu da hani, e, chat G P T bilmiyor. Yani veya biliyor veya bilmiyor. Neyse. Belli konuların ve zorluk seviyesinin değişebileceğini unutmamak önemlidir diye söylemiş. Bu nedenle daha doğru bir şekilde anlamak için resmi kaynaklara veya önceki yıllara, yılların sınavlarına başvurmanız önemlidir demiş. Bu sefer hani farklı bir şey yazalım. Mesela Y K S hani genel, e, oldu ama mesela diyelim ki işte A Y T veya T Y T'den ne çıkabilir diye soralım. Yazalım. Şöyle İngilizce yazmamız lazım. Hani Türkçe denemedim fazla ama İngilizce olduğunu düşünüyorum. What can be in Tamam, bunu da cevaplandıralım. Genellikle benzer şeyleri söylüyor arkadaşlar. Yuk-, e, az önce yaptığımız gibi, az önce hani ne konuştuysak hani şimdi de onlardan, e, bahsetmiş. Sadece alt kısma bakalım. Mesela demiş ki bu konular tipik olarak bir T Y T'de kapsanan alanlara geniş bir genel bakış sağlar. Fizik sınavı ancak sınavdaki asıl soruların zorluk seviyesi, biçim ve belli içerik vurgusu açısından farklılık gösterebileceğini unutmamak önemlidir diyor. Daha iyi anlamak için resmi çalışma materyallerine başvurun falan gibisinden bir şeyler demiş. Yani, e, yine aynı şeyler. Peki A Y T diye hani son olarak bir şey yapalım. Bakalım neler diyecek. Yine benzer şeyleri söylüyor. Aynen öyle. Peki şöyle yazalım. Ö S Y M bu sene ne sorar diye bakalım. Bakalım bu sefer ne diyor? Biraz konuştu. Yine tahmin etme yeteneğim yok diyor. Ondan sonra bir sınavın zorluk seviyesini yıldan yıla değişebilir gibi subjektif olabilir. Bireysel bakış açılarına ve hazırlığa bağlıdır diyor. Mantıklı konuşmuş. Y K S Türkiye'de standartlaştırılmış bir üniversite giriş sınavıdır diyor. <clears throat> Diyor ki sınavın zorluğu genellikle lisans programlarına başvuran öğrencilerin bilgi ve becerini ölçmek için tasarlanmıştır diye söylemiş. Zorluk seviyesi, soruların karmaşıklığı, konunun derinliği ve her biri için ayrılan süre gibi çeşitli faktörlere bağlı olabilir demiş. Yine geçmiş kaynaklara bakın diyor arkadaşlar. Böyle bir şey söylemiş. Peki bir de kendimizi soralım bakalım son olarak ne diyor, ona da bakalım.
Bakalım neler söyleyecek bize. <laughs> Yine bir şeyler söyledi. Ben yine Eylül iki bin yirmideki bilgi kesitim itibariyle YouTube kanalına özel aşina değilim diyor. Unsal Efe Fizik YouTube'da fizik konularını işleyen pek çok eğitim kanalı var ve Unsal Efe olması muhtemel. Fizik bunlardan biri. Kanal ve içeriği hakkında daha fazla bilgi edinmek istiyorsanız videoları keşfetmek için doğrudan YouTube'da arama yapmanızı öneririm diye söylemiş. Orada bilgiler mevcuttur demiş arkadaşlar. Güzel. Bakalım başka bir şeyler desin. Evet, yine benzer şekilde şeyler söylüyor arkadaşlar. Durum bu. Baya hani konuştuk, muhabbet ettik. Neler sorulabilir falan filan diye. Tabii bu bir hani biraz kafamızı dağıtsın diye. Siz de yapabilirsiniz arkadaşlar. Erişim açık. Sadece hani internet sağlayıcınız olması lazım. Durum bu arkadaşlar. Hani diyor ki yani chat G P T bile mekanik, termodinamik, dalgalar optik, elektromanyetizma gibi konulara çalış diyor. Kanala diyor abone ol diyor mesela. Hani Unsal Efe Fizik kanalına abone ol diyor. <laughs> Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Ee, şaka bir yana hani böyle bir keyifli bir durum oldu. Neyse, yolumuza devam ediyoruz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere.
Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. We can, we can do nothing, do nothing at all. So what, so what? If you're stupid, then you know there's nothing wrong.